Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda namazın adaplarını arz etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Namazların başlıca adapları şunlardır. Namazlarda maddi ve manevi bir sükunet, bir huzur, bir tazim, korku içinde bulunmak. Yani Allah'ın huzurunda bulunmuş olduğumuzu hatırımızdan çıkarmamak. İkincisi, üst elbiseyi açık bulundurmayıp düğmelemek ve erkekler için iftitah tekbirini alırken ellerini mevcut ise kol ağzından çıkarmak. Üçüncüsü, namaz kılarken kıyamda secde yerine, rükuda ayakları üzerine, secdede de burnunun iki kanadına, oturuşta da kucağa, selamda sağ ve sola omuzlara bakmak da namazın adaplarındandır. Bir dördüncü husus, rükû ve sucud tesbihlerini, yani rükû ve secde tesbihlerini tek başına namaz kılan için üçten fazla yapmak. Rükûda, secdede Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Ala'lara 3, 5, 7, 9, 11, 13 yapabildiğimiz kadar yapmak. Bu da namazın adaplarındandır. Bize sevap kazandırır. Kamet yapılırken hayye alel felah, haydin felaha denildiğini imam ile cemaatin ayağa kalkması da adaplarından namazın. İmam için kat kameti salah, namaz başladı denildiği anda namaza başlamak. Kat kamet salah, kat kamet salah diye ifade edildiğinde. Bir diğer husus, son belki husus bu noktada, namazda esnemek halinde ağzı tutmak ve dudakları dişlerle olsun kapamak mümkün olmazsa sağ eliyle kapatmak, öksürüğü ve geğirmeyi mümkün mertebe gidermek. Bütün bunlar güzel görülmüştür. İbadet esnasında yapılması lazım gelen tazimler, hürmetler kısmındandır. Rabbim hakiki namaz kılmaya bizleri muvaffak eylesin. Rabbim yardımcımız olsun. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.